Burada Balya ilçemize Büyükşehir Belediye'miz tarafından yapılan, Yücel Başkanımızın takdirleriyle yapılan Balya ilçesi Yolcu Transfer İstasyonu ve Balya İtfaiyesi Grup Amirliği binamızı yapmaktayız. Buranın yaklaşık üç bin beş yüz metrekare oturma alanı mevcutta olup dört yüz yirmi altı metrekare itfaiye binamız, dört yüz yetmiş dokuz metrekarede terminal binamız mevcuttur. Yaklaşık iki bin beş yüz metrekarede çevre düzenlemesi ve yeşil alanımız mevcuttur. Köy servisleri, okul servisleri, büyük şehrimizden gelen araçlar, bu servisler buradan yolcu transferlerini sağlayabilecekler. Aynı zamanda burada itfaiye grup amirliğimizin de bir birimi teşkil etmiş olacak. Balya ilçemizde görev alan itfaiye memurları arkadaşlarımız bundan sonra bu yeni yaptığımız binada görev alacaklar.